Kıymetli basın mensubu arkadaşlarımız, tekrar hoş geldiniz diyorum. Millî Savunma Bakanlığımızın büyük emekleriyle Türk Silahlı Kuvvetleri artık dünyada çok az sayıda ordunun elde edebileceği yüksek teknolojinin sağladığı avantajlara ve operasyonel üstünlüğe ulaşmış bulunuyor çok şükür. Kuşkusuz bu noktaya gelinmesinde başta Sayın Cumhurbaşkanımızın kararlı iradesi ve vizyonu, Sayın Bakanımız ve ilgili idarecilerimizin çalışmaları ve destekleri büyük rol oynadı. Bu irade ve desteğin etkisiyle Türk mühendisleri A'dan Z'ye kadar savunma sanayinin tüm paydaşları fedakar bir biçimde yoğun bir mesai ile Türk savunma sanayinin bugün dünyada parmak ile gösterilir ve iftihar edilir bir noktaya taşımış bulunmaktadır. Behçet Genel Müdürümüzün de anlattığı gibi bu bir e, ilişkimizin olduğu ülkeler, e, bu çok daha büyüyecek. E, onu söyleyelim. Ulusal güç hepimizin malumu olduğu üzere birçok farklı bileşenden meydana geliyor. Ordumuz yalnızca bunlardan birisi ama aynı zamanda en önemlilerinden. Savunma sanayinin gelişimindeki en önemli göstergelerin başında muhakkak Türkiye'nin güvenlik kaynaklı sorunlarını sınır ötesinde başarılı bir şekilde çözebilmesi geliyor. Mezkur çerçevede terörle mücadele bağlamında Suriye'nin kuzeyinde Fırat Kalkanı, Zeytin Dalı ve Barış Pınarı harekatları ile Irak'ın kuzeyinde Pençe ve Kaplan serisi harekatlar yürütüldü, yürütülüyor. T S K birliklerine yapılan saldırı sonrası misli ile mukabele edilmesi ve potansiyel güç sorunun önüne, göç sorunun önüne geçilmesi için Suriye rejim güçlerine karşı yürütülen Bahar Kalkanı operasyonu da başka bir önemli başarı olarak bizim sicilimize yazılmış bulunmaktadır. Hani tabiri caizse bugünlere kolay gelinmedi.
Libya'ya yapılan yardım ile Türkiye-Libya Münhasır Ekonomik Bölge Anlaşması'nın ayakta tutulması, Mavi Vatan'ın emniyete alınması amaçlanmış ve bu amaçlarda da başarı sağlanmış bulunmaktadır. Azerbaycan'a yapılan destekler hem askeri hem siyasi ile Azerbaycan'ın bölgede güç elde etmesi ve sahada Ermenistan'a karşı zafer kazanmasını temin etti. Tüm bu operasyonlar sonucunda Türkiye'nin güvenlik kaynaklı sorunları büyük ölçüde ortadan kaldırılırken ulusal çıkarlarını koruduğu, bölgesel ve küresel etkinliğini artırdığı herkes tarafından görülmüş oldu. En son yaşadığımız Suriye süreci bunun en önemli örneklerinden. Ayrıca Türkiye'nin caydırıcı ve e, güvenilir bir ülke özelliğini güçlendirmesi bakımından da çok önemli bir gelişme olarak görülmektedir. Bu operasyonel başarıların Türkiye'nin savunma sanayi konusunda ilerlemesine de büyük katkılar sunduğu görüldü. Savunma sanayi ürünlerinin sahada askeri başarıların en önemli unsurlarından olduğu tespit edilmiş oldu. Ee, gerçekten dış ülkelerle münasebetlerde e, bunu biz canlı yaşıyoruz. Çok önemli bir e, güç olduğu, yani Türkiye yüzyılı dediğimiz inşallah hani bu yüzyıl hakikaten dostlarımız etkileşim içerisinde ülkeler bakımından ne kadar önemli bir güç haline geldiğimizi gösteriyor değerli arkadaşlarım. Yukarıda söylediğim üzere ordunun yanında Milli Savunma Bakanlığımız diğer ulusal güç unsurları sayılan diplomasi, milli şirketler savunma sanayi, kültürel etki araçları, ticaret dünyası ile daha da artan bir şekilde eşgüdüm içerisinde hareket etmeye devam etti. Bu şekilde Türkiye'nin dünyada daha çok söz sahibi olmasına büyük katkılar sundu. Kıymetli basın mensupları, savunma sanayinde kısa süre içerisinde Milli Savunma Bakanlığımız, Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanlığımız ve Türk Silahlı Kuvvetleri'ni Güçlendirme Vakfımızın eliyle dünyada büyük etki uyandıran dev adımlara imza atıldı. Bugün Türkiye'de büyüyen ve gelişen savunma sanayi sektörü dışa bağımlılığımızı yüzde seksenler seviyesinden yüzde yirmiler seviyesine indirmeyi başardı. Bu gelişmenin de büyük bir safhasında askeri fabrikalarımız ve tersanelerimizle onların imkan ve kabiliyetlerini kullanan ASFAT da var.
Özellikle üretim gücü, hızı, maliyet etken çalışma disiplini, yüksek yerlilik oranıyla üretim yapabilme kapasitesi, bakım ve onarım konusunda ihtisas ki az önce Behçet Genel Müdürüm bunları anlattı bize. Bu ihtisas, ihtisasla öne çıkan askeri fabrikalarımız ve tersanelerimiz birçok başarılı projeye imza attılar, atıyorlar ve bizleri gururlandırmaya da devam edecekler inşallah. Bugün ASFAT özelinde de Sayın Genel Müdürümüzün detaylarını bizlerle paylaştığı onlarca proje yürütülüyor. Bazılarına siz yakından şahit oluyorsunuz. İşte izah edildiği gibi Pakistan'a ihracatı gerçekleştirilen milgem, Cumhuriyet tarihimizin tek kalemde gerçekleştirilen en büyük ihracat gemi inşa projesi olarak öne çıktı. Deniz kuvvetlerimiz için inşa edilen bugüne dek en yüksek yerlilik oranıyla inşa edilmiş gemi özelliğini taşıyan açık kar- deniz karakol gemimiz Akhisar ve Koçhisar, A dört yüz M retrofit projemiz, denizaltı havuzu, yüzer havuz, mayın temizleme aracımız MEMAT ve sunumda gördüğümüz birçok başarılı proje bizim gururumuz olarak hem yürütülüyor hem de sonuçlanan projelerimiz var değerli misafirlerimiz. Sizler tarafından da bilindiği üzere ASFAT'ın temel amacı öncelikle Türk Silahlı Kuvvetlerimizin ihtiyaçlarını başta askeri fabrika ve tersanelerimizin imkan ve kabiliyetlerini kullanarak en hızlı ve verimli şekilde karşılamaktır. Aynı şekilde dost ve müttefik ülke silahlı kuvvetlerine de çözüm ortağı yaklaşımıyla destek olmak, dolayısıyla ihracat yaparak ülke ekonomisine katkıda bulunmayı hedefliyoruz. Buradan elde edilen kazancın da fabrika ve tersanelerimizin modernizasyonuna aktararak tesislerimizi daha verimli ve üretken hale getiriyoruz. Son olarak şunu da ifade etmem lazım. Biz savunma sanayimize asker ve sivil bütünlükçü bir bakış açısı ve anlayışıyla yaklaşıyoruz. İşte bahsedildiği gibi Milgemler, Kızıl Elma, Bayraktar, Kaan, Anka, Akıncı, Aksungur, Atak, Hürkuş, T C G Anadolu, Altay ve ülkemizin caydırıcılığını artıran daha birçok proje ve platform bizleri dünyada gerçekten savunma sanayi alanında yüksek bir konuma yükseltti. Bunlarla iftihar ediyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımızın ifade ettiği gibi bir olacağız, diri olacağız, diri olacağız. Hep birlikte Türkiye yüzyılı için Türkiye'mizi daha yükseklere taşıyacağız.